Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün ondalık sayıların onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak çözümlemeyi sizlerle birlikte öğreneceğiz. Genel olarak zaten herhangi bir doğal sayının nasıl çözümlendiğini biliyoruz. Şimdi ondalık sayıların yani virgüllü sayıların nasıl çözümlendiğine bakacağız. Tanımımızda şöyle diyor. Ondalık gösterin çözümlenmesi bir ondalık gösterimin basamak değerlerinin toplamı şeklinde yazılmasıdır. Evet. Örneklere geçmeden önce basamak değerlerini tekrar bir hatırlayalım isterim. Evet. 10 üzeri 1 eşittir 10. Yani bu ne basamağı oluyor arkadaşlar? Onlar basamağı. Şimdi 10 üzeri 2 yani 100. Bu da yüzler basamağımız. 10 üzeri 3 1000. Bu da binler basamağımız. 10 üzeri 4 10.000. Bu da 10 binler basamağımız. 10 üzeri 5. Bu da 100 binler. 100 binler basamağımız. Şimdi virgülden sonrasına bakalım. 10 üzeri eksi 1. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar 1 bölü 10 demektir. 1 bölü 10'u ondalık sayılarda nasıl gösteriyorduk? 0,1 olarak gösteriyorduk. Bunu nasıl okuyoruz? Bu onda birler basamağı diye geçiyor arkadaşlar. 10 üzeri 2 yani 1 bölü 100. Bu da 0,01 yani ne basamağı? Yüzde birler basamağı. Evet, devam ediyoruz. 10 üzeri eksi 3. Bu 1 bölü 1000 yani 0,001. Yani ne basamağı arkadaşlar? Binde birler basamağımız. Evet. Bunları hatırladığımıza göre, bir tekrar ettiğimize göre örneklerimize geçebiliriz. Evet, birinci örneğimizde bize diyor ki 53,89 sayısının onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak çözümleyiniz diyor arkadaşlar. Evet. Öncelikle Sayımızı çözümlemeye soldan başlarız. Bunu zaten hep beraber herkes biliyor. 5 onlar basamağında olduğu için 5 çarpı 10 yapıyoruz arkadaşlar. Artı 3, 3 çarpı 1 yaparız. Çünkü 3 birler basamağında. Artı 8 çarpı 0,1 artı 9 çarpı 0,01 yapar. Bunu dönüştürmeye çalışalım hep beraber. 5 çarpı 10'un üzeri olduğunu düşünelim. Ne yapar? 10 üzeri 1 artı 3 çarpı 1 ya hani arkadaşlar. Bunu 10'lu olarak çözümlemek istersek 10 üzeri 0 olarak yazarız bir sayısını. Artı 8 çarpı 0,1 sayısında daha demin gördüğümüz gibi 10 üzeri eksi 1 olarak yazarız. Daha sonra 9 çarpı 0,01 sayısında 10 üzeri eksi 2 olarak yazarız. İşte bizim yapmak istediğimiz çözümleme bu kadar basit arkadaşlar. Hiç korkacak bir şey yok. Şimdi ikinci örneğimize bakalım. 5 çarpı 10 üzeri 3, 3 çarpı 10 üzeri 2 artı 2 çarpı 10 üzeri 1 artı 1 çarpı 10 üzeri 0 artı 7 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 olarak çözümlenmiş sayımızın bizlere ne olduğunu sormakta. 10 üzeri 3'ü gördüğümüzde bu bize binler basamağını gösterir. Yani binler basamağımızda 5 sayımız var. Daha sonra 10 üzeri 2 bize yüzler basamağını verir. Yüzler basamağımızda 3 var. Hemen 5'in ardına 3'ü yazıyoruz. 2 çarpı 10 üzeri 1 demiş. Burada da 2 bizim onlar basamağımızda. 1 çarpı 10 üzeri 0. 10 üzeri 0 demek 1 demek. 1 çarpı 1 1. Yani birler basamağına da bunu yazıyoruz. Şimdi 7 çarpı 10 üzeri eksi 1 dediği için buraya bir virgül atıp devam ediyoruz. 7 çarpı 10 üzeri eksi 1 bizim bunun onda birler basamağında olduğunu göstermektedir 7 sayımızın. 5 çarpı 10 üzeri 2 de hemen arkasından gelerek sayıyı tamamlarız. Yani sayımız 5321,75'tir arkadaşlar. Hepinize geldiğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.